Harika göreceğiz. Sizlerle birlikte bugün video çekiyoruz arkadaşlar. Tycoon bulduk. Şöyle. Arkadaşlar bu Tycoon dolumuş. Değilmiş ya da. Arkadaşlar e, burada bir tane daha Heron Papi var ya. Kanalımı çalmışlar. Kanalımı çalmamışlar aslında. Tişörtümü giymişler. Neden giyiyorsunuz? Deliler harbiden. Arkadaşlar biraz dolanalım. Çözelim ağaçları maaşları. Arkadaşlar bu oyunda takla atılıyor. Biraz hastayım, üşütmüşüm. Sesim biraz değişik geliyor. Bu ne lan? Ne oluyor bana? Heh. Ee, bugün sizlerle birlikte çok e, video çekemeyeceğiz. Hasta olduğum için. Sesim biraz kısılmış üşüttüğüm için. Gidelim yerimize. YouTuber Tycoon'u oynuyoruz. Arkadaşlar. Şöyle şunu koyuyoruz. Sonra burada şey diyor. Bunu al diyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bunu alıyorsunuz. Böyle paranızı çekiyorsunuz. Oyunu anlatıyorum size. Şöyle Hmm. Arkadaşlar şöyle cebe koyuyorsunuz. Şöyle üstüne üstüne. Ee, şuradan da koyalım. Buradan koyulmuyor. Ee, şuradan burada ne var? Burada kanal var. Şöyle cebe. Arkadaşlar. Ee, bunlar benim kostümümü giyiyor. Bunlar benim neden kostümümü giyiyor? Kostümümü giyiyorlar. Alıyorlar Robux'tan. Sonra diyorlar ki ben Heron Papi'yim. Gerçek Heron Papi benim arkadaşlar. Size yalan atıyorlar, onlara kanmayın. Şöyle canım. Şuradan şöyle şeylerimizi alalım. Şunu alınıyor mu? Hmm, bin lira, bin lira. Bunu alırım. Alınıyor. Ee, şöyle paramızı çekelim. Şunu alalım. Alalım bunu da. Bunu alınmıyor. Bunu da alınmasın.
Almıyor. Oo, uçan halı. Hemen alalım. Şöyle bir kapımızı kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlar. Heron Papi. Oh. Bu ne ya? Kapımızı kapatamıyor muyuz? Kapat. Kapat. Yok, kapatamıyor. Şöyle Robux'ta aldığım dropper çok iyi gidiyor. Biraz ağır atıyor ama güzel. Olur bu da. Bu da idare eder. Arkadaşlar biraz hasta olduğum için biraz az video çekeceğim. Panda yanımda yok. Panda da hasta. İkimiz üşütmüşüz. Panda tatilde. Ee, yanlış söyledim. Hani ben hastayım ya. O yüzden yanlış söyledim. Panda tatilde. Yine tatile gitti. Tatilde. Yarın gelecek. Yarın böyle yarın gelecekmiş. Yarın onunla video çekerim. Size Taycan'ı göstereceğim. Şöyle açalım. Şuradan bunu alınmıyor. Arkadaşlar durun, sesini kısıyorum. Çok geliyor. Rahatsız oluyorsunuz. Çok geliyor sesi. Şöyle yapayım ben. Arkadaşlar şöyle paramızı çekelim. Şuradan şunu da alalım. Oo. Bak bu pençe bundan daha iyi. Bu kılıç da çok kötü. Çiçekler mi çiçekler, ağaç mı ağaç. on iki binlik burada şey var, onu alalım. Bir tane daha aynısından varmış. Onu da alalım. Alalım arkadaşlar. Şöyle cime. Aldık. Bir tane daha varmış. Şöyle çekelim paramızı. Gidelim ama al- alamıyoruz. Kaç bin lira? Altı, yedi, sekiz.
Tamam arkadaşlar. Size göstereceğim tamamen. Şöyle diyorum, çıkalım yukarıya. Burada kılıçlar var. Şöyle alt şeyimiz var. Atalım şöyle. Bu çok saçma, bunu hiç anlamadım. Balon ne? Yok bir uçuyorum. Arkadaşlar uçuruyor bu seni bak. Şimdi uçmuyorsunuz. Elinize balonu aldığınızda uçuyorsunuz arkadaşlar. Bu da bir tane kılıç. Bu ne? Nişan almaya da. Tamam. Bunu da alalım. Bu videoda Robux harcayamayacağım. Ben biraz hasta olduğum için. Ya yarınki videoda harcarım. Yarın altıda video çekeceğim. Üstünü üstünü dropperlarımızı koyalım. Dropper, mega dropper, dropper. Arkadaşlar dropper diye şarkı yapacağım artık. Çünkü dropper'lı oyunlar oynuyorum çok. <laughs> Çok dropper'lı oyunlar oynuyorum. O yüzden. Arkadaşlar ee, şöylece ve şu ne yapıyorum ben? <laughs> Pandayı yarın yarın çekeceğiz yarın. Şöyle paramızı çekmeye gidiyoruz. Artmıştır yüz bin. Oho. Hemen şunu almam gerek. Hemen al. Tamamdır. Buradan yüz mü geliyor? Yüz yüz. Tamam. Bu nişan alma şeyini hiçbir şey anlamadım. Şöyle yukarıya çıkalım. Şöyle şöyle şeylerimizi alalım. Yok, bunu almayalım. otuz binlik. Arkadaşlar öbür videoda size bu kadar videomuz olsun. Yarınki videoda bu oyunu bitireceğim. Hadi görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. Kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye bye. Bye bye.